Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 3D Max'te parametrik modellemeyi göstereceğim Rayfire eklentisiyle. Şimdi Rayfire eklentisiyle ilgili bir video hazırlayacağım zaten arkadaşlar. Belki de hazırlamış, yayınlamışımdır şu anda izlerken siz. Kanalda bir bakın. Çok detaylı aslına bakarsanız tek fonksiyonu bu değil bu eklentinin. Şimdi şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi bir model yaptım ben. Şu anda sahnesi de açıkta materyalsiz render alıyordu. Bunu iptal edeyim. Şimdi önce modeli oluşturalım. Sonrasında da bu dilimleme işlemini yaparız. Şöyle yapayım. Hemen kameradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir box çiziyorum bakın ben. Kaça kaç olsun ölçüleri. Şu genişliği hem insanların oturduğu alan olacak. Değil mi? Hem de ne olacak? Sırtlarını dayamaları için, yani yaslanmaları için bölge olacak. Sırtlık olacak. Şöyle yapsam. Bu genişliği ben bir 60 santim oturdukları alan desem 30-40 santimde sırtlık olsun. Yani bir 100 santim yapayım. Onun dışında şu uzunluğum ne kadar olsun? Yani şu an için bir önemi yok uzunluğun ama bir 700 santim olsun. 700 santim olsun. Yüksekliği ne olsun? Bir 50 yapalım. Şimdi şu segmentlerden hangilerine ihtiyacım var? Yatayda ve dikeyde. Şurada ortadan bir tane tam ortadan atalım arkadaşlar şu dikeyde. Daha sonra şu enleminde de eninde de bir 5-6 tane atalım. Çünkü girinti çıkıntılar vereceğiz ya, bakın şöyle. Ne yapıyorum? Şimdi hemen Convert to Poly diyeceğim. Öncelikle şu sırtlık kısmını bir yukarı kaldıralım. Ne yaptım? Editable Poly'ye dönüştürdüm. Daha sonra poligonu seçip yüzeyleri seçtim. Arka kısımları. Bunu hemen ben bir kaç santim olsun? 50 santim extrude ediyorum. Tabii şöyle bunlar eşit uzunlukta değil. Şu sırt kısmı biraz daha ince olacaktı. Şöyle yapsam left görünüme geldim. Vertexleri açtım. Şu ortadaki vertexleri biraz daha şöyle kaydırıyorum ki oturma alanı daha geniş olsun. Şimdi artık şu var aslına bakarsanız. Vertex'i kapatıyorum. Buna bir turbo smooth atalım mı arkadaşlar? Modify list'e geliyorum. Bir turbo smooth atıyorum. Ne yapıyorum? Yumuşatıyorum geçişlerini, köşelerini. Hatta şuradan iterasyondan biraz daha yoğunluğunu artıralım. Segment sayısını artırayım ki daha hassas olsun geçişler. Şimdi bakın Turbo Smooth'ta böyle bir yumuşak geçiş organik form elde ettim. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın şöyle tasarım yapmak istiyorum. Onu da ben yaptım zaten ama. Şöyle yapsam Turbo Smooth'u kapatıp şu Editable Poly'ye geri dönüyorum. Vertexlerimi açıyorum.
Öncelikle isterseniz şu en sağdaki vertexleri tutalım. Yine bu tasarımda olduğu gibi yaklaşık kaç santim Z ekseninde bir 200 santim yukarı kaldırayım. Şu ikinci hizayı ne yapacağım? Buna uyacak şekilde şöyle ortalı bu eğimi takip edecek şekilde bir tasarım yapayım. Özür dilerim, burada yanlışlık yaptım. Şöyle sırt kısmını sadece kaldıracağım değil mi? Şimdi oturulacak alanda kaldırırsam saçma olur. Sırt kısmını 200 santim kaldırdım. Daha sonra örnek veriyorum. Şurayı da biraz kaldırabilirim. Kaç santim kaldırayım? Burayı da yine 200 santim kaldırayım. Şu kısmı da ikinci sıradaki vertex'te şöyle biraz kaldırıyorum. Şöyle bir şey olsun bakın. Onun dışında isterseniz şöyle Turbo Smooth'ta bir daha bakalım mı ne oldu? Tasarım nasıl bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi şöyle bir model elde ettim. Artık şunu yapabilir miyim? Şu dalga efektini vereyim arkadaşlar. Şu girinti çıkıntıları bakın görüyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirim? Şu top görünüme gelsem. Örnek veriyorum. Şu en sağdaki vertex'ten başlıyorum. Burada arkadaşlar tasarım size kalmış. Hani ben kafama göre yapıyorum şu anda. Hiç böyle bir şey olmadan. Ya burada dikkat etmeniz gereken ne olacak? Bunlar genelde plywood'dan üretiliyorlar. Eğer ürettirecekseniz onu biraz dikkate alarak yapmanız lazım. Hani plaka genişlikleri falan belli bu plywood'ların. Onları dikkate alarak yapmanız lazım. Ben şu an kafama göre yapıyorum ama siz tabii ki onları dikkate alırsınız ölçüleri. Şöyle bir çıkıntısı olsun örnek veriyorum. Rastgele girinti çıkıntılar oluşturuyorum bakın şöyle. Görüyor musunuz? Box'la çizdiğim gayet basit bir model. Vertex'i kapatıyorum tekrar. Turbo Smooth'a geliyorum. Bakın şöyle bir model elde ettim. Daha da geliştirmek istersem ne yapabilirim? Vertex'e tıklıyorum. Bakın bunda aynı zamanda yükselip alçalıyordu bazı yerlerde. Yine front veya back kısmına gelip şöyle yapsam bu kısımları da şöyle olduğu gibi bakın. Hem oturma kısmını hem de sırt kısmını şöyle kaldırsam. Vertex kapatayım, bir daha bakalım mı? Her neyse, genel olarak şöyle bir geometri elde ettim. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşlar. Rayfire'ın asıl fonksiyonu şimdi başlıyor zaten. Ben bunu artık şöyle bir Convert to Poly ile Editable Poly'ye dönüştüreyim. Bu Turbo Smooth ve öncesi gitsin.
Daha sonra nesnemi seçiyorum. Modifier'da hemen bakın Modifier liste geliyorum. Şöyle R'ye basacak olursam bakın Rayfire Slice. Slice dilimleme demek zaten. Seçtim Rayfire Slice'ı. Şu anda eksenini görüyor musunuz şu gelen çizginin, turuncu çizginin? Bu eksende bölecek demek. Ben hemen şurada slicing başlığına geliyorum. Burada bakın en başta zaten şu anda 0 ölçüler. 2 santim yapalım mı? Boşluk, aradaki boşluğu ifade ediyor bu. Gap diye geçiyor ama. Doğru, aynen. 2 santimlik bir boşluk oluşturdum. Farkındaysanız bu turuncu çizginin ekseninde bölüyor. İstersem ne yapabilirim? Şuradaki Rayfire Slice'ın yanındaki ok işaretini tıklayıp bu menüyü açarım. Şu Slice Plane'den şu anda bakın bu plane'i aktif ettim artık. İstediğim açıya çevirebilirim değil mi? Şöyle 90 derece çevirsem oldu mu? X ekseninde dilimlesin yani. Şu anda bakın 2 santim okey. Slice Plane'e tekrar tıklıyorum. Kesim yönüm bu şekilde olacak. X ekseninde olacak. Hemen şuradan num slice var bakın arkadaşlar. Kaç tane dilim oluşturacağım? Onu soruyor. Burada bir ben şu anda tam bilmiyorum kaç tane lazım ama bir 50 yazayım bakın. Şu anda bakın çizgiler geldi. Dilimleme çizgileri. Yalnız bu aralık bomboş oldu. <clears throat> Neden? 50 tane 2 santimlik boşluk oluşturdu. Ben şunu yapacağım. Diyeceğim ki bakın şu offset kısmından, bu arada num slice'a değerini artırmazsanız bu offset kısmı açılmaz. Diyeceğim ki bu kesimler arasında offset oluştur. Yani öteleme oluştur. Offset at. Örnek veriyorum 4 santim deyim. Bu normalde 2 santimde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yaptı? 2 santim ilerledi. 2 santimlik bir alan oluşturdu. Yani katı oluşturdu. Tekrar bir daha 2 santim boşluk. Tabi burada bu offset'i ne kadar artırırsanız aradaki parçanın et kalınlığı o kadar artar bakın. Aradaki 2 santimlik boşluk değişmez. Offset'i arttırdığınız sürece bu dilimlerin, parçaların kalınlığı artar bakın. Görüyorsunuz sanırım. Her neyse bu 3 santim olsun. Tekrar ben şuradan num slice'a geliyorum. Bunu bir 150 yapsam yetecek mi? Yok, yetmiyor. Şöyle bir 250 yapalım o zaman. Oldu mu? Artık şöyle yapabilir miyim? Eğer bununla işim bittiyse hemen tekrar nesnemi seçip bir Convert to Poly deyip Rayfire Slice falan gitsin arkadaşlar. Yani şu çizgileri görmek istemiyordum, o yüzden kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle bir model oluşturdum şu anda. Ara boşlukları vesairesini görebiliyorsunuz herhalde. Yalnız şöyle bir durum var. Rayfire Slice genelde bunları açık bırakıyor. Yok, bırakmamış. Tamam.
Şu modelime de benzedi sanırım. Biraz daha farklı yapmıştım. Dediğim gibi özelleştirebilirsiniz. Bu random rastgele bir tasarım yapmıştım ben. Zaten modelimiz de şu. Beğendiyseniz diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın videoyu beğendiyseniz. Rayfire Slice ile ilgili ayrı bir eklenti videosu yapacağım. Yani Rayfire Slice nedir? Çok kapsamlı bir eklenti aslında. Çok da güzeldir. Diğer videolarda görüşmek üzere.